Hadi benimle gel. Korkma. Sadece hikayeni anlatacaksın. Seni kimse yemeyecek. Yok yok. Utanıyor, istemiyor. Öteki dünyada bile hala çekingen. Ben eskiden de öyle değildim, şimdi de değilim. Allah'ın cennet katına nasıl yükseldiğini anlatacak olan elbette ki sensin. Bunu Sicilya'nın Caltanissetta şehrinden olan benden mi bekliyorsun? Hadi başla. Burada bakireden eser yok. Ne de olsa hepimiz deneyimli kadınlarız. Tamam tamam, alınma. Sadece şakaydı. Bizi yalnızken bile güldürüyorsun. Aslında çok iyi anlatıyor. Hadi en azından o koca ağızlı yobazı anlat. Peki tamam. Ben başlıyorum. İsim Carmela. Soyadı Rositano Mantade. Evlenmeden önce Rositano, evlendikten sonra Mantade. Doğum yeri ve tarihi Caltanissetta vesaire vesaire. Ölüm yeri ve tarihi Caltanissetta vesaire vesaire. Mantade Toto isimli kocası tarafından, gerekçe namus cinayeti. Ne demek olduğunu biliyorsun. Sizden hiçbir farkı yok. Sen Tebriz'de, ben Caltanissetta'da. Ben birkaç yıl önce, sen ise dün. Ben İtalya'da, sen İran'da. Ben pompalı tüfekle, sen taşlanarak. Ne olmuş yani? Sen de zina yapmış bir kadınsın. Ne demeli? Hayatta insanın başına böyle şeyler gelebiliyor. Ama eğer bir kadınsan, yaşama hakkını tamamen elinden alıyorlar. Asıl sorun burada. Toto sadece beş yıl ceza aldı. Bu şerefsiz kocalara yardım eden yasa hala yürürlükteydi. Şimdi yeni bir kadınla evlendi ama onu sadece dövmekle yetiniyor. Yani şimdilik. Ben artık burada kıdemliyim. Yeni gelenleri karşılıyorum. Rahat etmelerini sağlıyorum. Bazı kategorilere ayırıyorum. Aslında bir süre öncesine kadar bu böyleydi.
Şimdi o kadar kalabalıklaştık ki hepimiz birbirimize karıştık. Önceleri bizi dinlere, ırklara, renklere göre ayırıyorlardı. Sonra bir kargaşa yaşandı. Kadınların nasıl olduğunu bilirsin. Sohbet ederler, kaynaşırlar, hemen arkadaşlık kurarlar. Şimdi hepsi bir arada, hatta Yahudilerle Filistinliler, Sırplarla Bosnalılar, kedilerle köpekler bile. Evet, transseksüeller geldiğinden beri burada her akşam dans var. Brezilya müziğini de beraberlerinde getirdiler ve rahatımız kalmadı. Tanrım, onlara ebedi dinlenme, Tanrım, onlara ebedi dinlenme bahşet. En azından ölüyken dinlenmek istiyordum. Her akşam tren dansı, hiç mi sıkılmazlar? Şimdi anlatacak mısın? İşte yeni biri geldi. Artık hiç durmak bilmiyor. Sadece İtalya'da her iki günde bir kadın öldürülüyor. Bir hesap etsene. Artık bir dakika bile boş kalamıyorum. Nereden geliyor? Kamboçya. Kamboçya nerede ki? Asıl burası Kamboçya'ya döndü. Peki, ben gidiyorum şimdi. Konuşma sırası sende. Hadi, kedi gözlü sevgilini anlat.
Pazarda kumaş satıyordu ve kedi gözlüydü. Ama ben Muharrem'le evliydim. Eh, benden kırk yaş büyüktü Muharrem. Onu ilk olarak evlendiğimiz gün gördüm. Kendi kendime dedim ki, en azından bu ihtiyarın bıyıkları yok. Kuzenimse benden şanssızdı. Onun bahtına sakallı bir adam düşmüştü. Annem on üç yaşındayken evlenmiş. on üç çocuk yaptı. Annem bana şöyle dedi. Kaderinde ne yazılıysa o olur. Ee, kendini onun rüzgarına teslim etmek en doğrusu. Göreceksin, hayat dediğin şey bir soluk, bir nefes. Ama onun kedi gözleri vardı. Ve rüzgar bir anda kesildi. O an kalbim uykusundan uyandı ve büyük bir hızla çarpmaya başladı.
Aşka aşık olmuştuk. Her perşembe Tebriz pazarında Şam ipeğinde bir yatakta buluşurduk. Taşlanarak ölmek nasıl bir duygu diye soruyor herkes. Nasıl bir duygu biliyor musunuz? Aşkın tam zıttı. Kalp atışların kesiliyor ve her şey birdenbire kapkaranlık oluveriyor. Ama beni asıl yaralayan köydeki adamların alkışları oldu. Sanki biz istercesine taşlamaya devam etmekti amaçları. Ama ben çoktan gömülmüştüm. Ne yazık ki alkışlayanların arasında babamla abim de vardı. Herkes sorup duruyor. Taşlanarak ölmek nasıl bir duygu? Aslında epey işe yarıyor. Böylece akrabalar da mezarlık ücretinden kurtulmuş oluyorlar. Gramser çölünün tüm taşları altında dahi hiç kimse kedi gözlü aşkımı benden almayı başaramayacak.
Bu gayet doğal bir şey canım. Doğanın bir parçası. Öyle boşuna atıp tutmayalım. Bazı şeyler böyle gelmiş, böyle gider. Mesela denizin dalgalarını ya da bulutları sorgulamak mümkün mü? <laughs> Hayır. Varlar, hep var oldular ve sen yok olduğunda dahi var olmaya devam edecekler. Böyle trajik hikayeler yaratmak, eylemler yapmak, ittifaklar, kardeşlikler kurmak. Yok biz şöyle kurbanız, yok böyle kurbanız. Durumu daha da kötüleştirdiğinizin farkında mısınız? Ölmemiş olsanız hepinizi ben kendi ellerimle öldürürdüm. Buyurmak erkeklerin doğasında var. Bu onların suçu değil, yapıları gereği böyleler. D N A'ların üzerine küçük bir inceleme yap, sonra gel anlat bana. Erkekler kendilerine karşı gelinmesinden hoşlanmazlar. Haksız olsalar dahi onlara hak vereceksin ki e, göreceksin her şey nasıl rahatlıkla akıp gidiyor. Oysa sen hep aynı şeyleri tekrar ediyorsun, zıtlaşıyorsun, olaylara anlam vermeye çalışıyorsun. Bu konuyu konuşalım. Bana bunu açıklamanı istiyorum. Alev, adamı alevlendirin, provoke edin, sonra iş çığırından çıktığında şikayet üstüne şikayet.
Ben, <laughs> ben öylesine öldüm. Görgü tanığını susturmak için ortadan kaldırmak dedikleri şey. Aslında sadece şekerim bittiği için oradaydım ve istenmeyen tanık konumuna düştüm. E, madem ki oradaydım, beni de öldürmeliydi. Zaten şans bana hiçbir zaman gülmedi. kırk yaşındayım ve hala bir kocam yoktu. Bu da yetmiyormuş gibi başka birinin kocası tarafından yok edildim. Ya bundan büyük bir şanssızlık olabilir mi? Evliliğin sadece dezavantajları beni buldu. Oysa bir sürü avantajları da vardır güzellerim. Şimdi ikiyüzlülük yapmayın. Yani parlayan taşlı yüzükleriniz, musluklarınızın tamir edilmesi, sıcak yatağınız hoşunuza gitmiyor mu sanki? Sonra bir anda heves edip bağımsızlığını ilan ediyorsunuz. Kız arkadaşlarınızla vakit geçirmek, saçlarınızı kızıla boyatmak yetmiyormuş gibi bir de sıkıldığınız anda onları terk etmek istiyorsunuz. Hayat bu kadar da kolay değil canım benim. Artık onunlasın. Onu kabul ettin ve bir daha bırakmak olmaz. Beni anlamıyor. Romantik değil. Çok içiyor. Benimle fazla konuşmuyor. Ha, sonra da çileden çıkarıyorsunuz adamları. Onları resmen kavgaya çağırıyorsunuz. Komşum Iris kocası yıllar... Komşum Iris'in kocasının yıllardır öldürürüm seni diye bağırdığını duydum. Daha ne olsun? Sana açık açık söylüyor adam. Ya bütün komşuların bile bundan haberi var. Sen hala sorun çıkarmaya devam et. Hakikaten aptalsın canım. Resmen arandın. Bunu sen istedin. De anlamadığım tek bir şey var. Peki benim suçum neydi?
Nehir sularında geçen üç gün insanı tanınmayacak hale getiriyor. Hastanenin acil servisinde kim olduğumu anlayabilmek için bayağı çaba harcadılar. Oysa herkes <clears throat> beni gerçekten iyi bilirdi. Benden önce ünlü bir kadın yazar da nehirde boğularak ölmüştü. Ama ceplerine taşları koyup suya atlamaya karar veren kendisiydi. Benim ceplerime ise taşları sen koydun. Suyun dibine boylamamı istedin. Ama akıntılar haylazlık yapıp seni yanılttılar. Saçlarımda yosunlarla tekrar su yüzünde belirdim. Bana harika bir cenaze töreni düzenlediler. Kilisedeki o törende ne kadar çok insan vardı. Salona sığmamış, dışarıya taşmışlardı. Çünkü beni kasabada herkes tanır. otuz yıl boyunca hastanenin kafeteryasında çalıştım. Saygı gören bir insandım. Beni bir nevi doktor gibi görürlerdi. Çünkü kış gelip de soğuklar baş gösterince hazırladığım kahve kutsal bir el gibi uzanırdı onlara. Antibiyotiklerden bile daha iyiydi. Öyle ki artık kahveci olmaktan, olmaktan çok başhemşireye dönmüştüm. Doktor bey bana böyle iltifatta bulunurdu. Doktorun soyadı iyilikti. Kendisi de aynen soyadı gibi iyiydi.
İsimlerin biraz da kaderleri belirlediğini düşünürüz ya hep. Doktor İyilik'le her gün sohbet ederdik. Ona tam anlamıyla güvenmeye başlamıştım. Son defasında çantamı karıştırdığını fark ettiğimde kafama bir şişe indirdiğini ona söylemiştim. Paraları kumar oynamak için istiyordun. Marghera'da kardeşinin yanında olduğunu söylüyordun ama Venedik'e Lido kumarhanesine gittiğini biliyordum. Son tekne saatine kadar orada çakılı kalıp varını yoğunu kaybedene kadar kumar oynuyordun. Sonra bir daha yapmayacağına yemin ettin. İşine e, tekrar dönüp müşteri bulacağını söyledin. E, uslanıp bana nazik davranmaya, ev işlerine yardım etmeye bile başladın. Bir seferinde beni şehir merkezindeki restorana götürdün. Başka bir seferde eve çiçeklerle geldin. Hatta bir keresinde bana sürpriz yapmak için sifonu tamir ettin. Suç duyurumu geri çekmemi sağlayan son hamle bu sifon olayı olmuştu. Doktor İyilik, ne iyi bir adamdı doktor. Suç duyurumu geri almama karşı çıkmıştı. Ona istediği kadar ödünç para verebilirdim. Ama sana babam bile bir kuruş emanet etmezdi. Artık paralarımı sana koklatmıyordum bile. Biriktirdiğim paraları yerinde bulamıyordun. Ya Udin'de bir pastanesi olan yeğenime veriyordum ya da sütyenime saklıyordum o paraları. Ne de olsa e, aylardır bana dokunduğun yoktu. Ne büyük şans. Bana sorduğunda param kalmadı diye yalan söylüyordum. <clears throat> Herhalde bu yüzden aklına bu fikir gelmişti. Benim adım Efomia. Evet biliyorum. İsmim Ophelia'nınkine çok benziyor. O da bir nehirde ölmüştü ama Hamlet'i aşkı uğruna yapmıştı bunu. Bense artık seni hiç sevmiyordum. Beni şantiyedeki taşlarla birlikte çöp torbasına koyup kanala fırlattın. Şimdi ölmediğimi söyleyip delirmiş taklidi yapıyorsun. <laughs> Ne kurnazsın. Tek istediğin paramdı. Kafeteryadan gelen para hiç de az değildi. Ama senin aklın bana yaptığın bir milyarlık hayat sigortasındaydı. O sigortayı kabul ettiğim gün kendi sonumu hazırlamış oldum. Yine de haylaz akıntıların seni yanıltabileceğini hesaba katmamıştın. Adın kahraman. Ama bu sefer kahraman sen olamadın.
Bak şimdi, bu bahçe kapısının anahtarı, bu apartman giriş kapısı. Yok yok, bu garajın. Dur bakayım, baştan başlıyorum. Bu apartman giriş kapısının. Eğer anahtarları değiştirecek olursam beni öldüreceğini söyledi. Onun da eviymiş. Doğru. Burada o da yaşadı. Ama ben o <laughs> gelmeden önce de buradaydım. Olur da anahtarları değiştirirsem beni hakikaten öldürür mü? Değiştirsem mi, değiştirmesem mi?
Değiştirmemeyi tercih ettim. Böylece bir gece elini kolunu sallaya sallaya eve girdi ve beni uykumda boğdu. Oğlum hiçbir şeyi fark etmemişti, mışıl mışıl uyuyordu. Oğlumla çok iyi geçiniyordu. Onu yeşil sahalara maç izlemeye götürürdü. Zaten ben de bu yüzden oyuna geldim. Oğluma bu kadar iyi davranıyorsa bana da iyi davranır diye düşünüyordum. Kendimi çok yalnız hissediyordum. Fabrika, çocuk. Sabahları evimde bir erkek görmek hoşuma gidiyordu. Erkeklerin sabahları tıraş olurken o yaydıkları temiz koku onları nasıl da hoş kılıyor. Temiz olmasına temizdi. Günde iki defa gömlek de değiştiriyordu. Benimse ütüde çok da iyi olduğum söylenemez. Bunu kabul ediyorum. Ama o da biraz fazla takıntılıydı. Hep annelerin suçu. Oğullarına sanki Grand Hotel'de yaşıyorlarmış gibi bir hizmet sunuyorlar. Sonra da bu oğlanlar gerçek hayatla karşılaştıklarında uyum sağlamayı beceremiyorlar. Param olsaydı o lanetli evi terk edip çocuğumu alır Grand Otel'e ben kaçardım. Kadın sığınma evindeki arkadaşlar anahtarları değiştir diye uyarmışlardı. Ama beni öldürmesinden o kadar çok korkuyordum ki sürekli olarak tekrarlamıştı bana. Eğer anahtarları değiştirirsen seni öldürürüm. İşte bu yüzden değiştirmedim. O da tam bu yüzden eve girebildi ve beni öldürdü. Herhangi bir mantığı yok bunun. Bundan bir şey anlayabilen varsa aferin ona. Tamam. Öyleyse bu giriş kapısının, yok yok yok, bu bahçe kapısının aklına estiği gibi sabah akşam girip çıkıyordu. Gecenin köründe televizyonun sesini sonuna kadar açıp oğlumu uyandırıyordu. Buzdolabında ne varsa silip süpürüyordu. İki günlük alışverişimi oracıkta tüketiveriyordu. Böyle düşüncesizce keyfine göre hareket etmeye alışmıştı. Sonra yatak odama geliyordu. Orada da aynı düşüncesizlikte keyfine göre hareket etmeye devam ediyordu. Sadece tuvaletin anahtarı yoktu onda. Oraya saklanıp huzur için, huzur içinde ağlayabiliyordum. Yine de son tartışmamızdan sonra biraz sakinleşmiş gibime gelmişti. Bu sefer anladı diye düşünmüştüm. Hatta bu sefer eğer anahtarları değiştirirsen seni öldürürüm bile dememişti. Bu durumda hemen yarım gidip değiştireyim dedim kendi kendime. Ama o benden önce davrandı, beni öldürdü. Ben onu gücendirmek istememiştim ki. Sadece ondan ayrılmak istiyordum. Daha doğrusu artık bizi rahat bıraksın istiyordum, beni ve oğlumu. Oysa o annesinin evine geri dönmek istemiyordu. Halbuki annesi benden daha iyi ütü yapıyordu.
Bana hep şöyle derdi: bu işi annemden öğrenmelisin. Bunu zamanında yapamadım. Rica etsem sığınma evindeki kadınlara haklı olduklarını söyleyebilir misiniz? Onları bir daha göremedim. Bütçe kısıntısı yüzünden merkezin kapandığını duydum. Şimdi oranın yeri, oranın yerinde bir banka varmış. Ne tesadüftür ki banka bana kredi vermişti. Yazık oldu. Yoksa yeni bir eve taşınmayı ne kadar da çok istiyordum. Şimdi elimde sadece bu anahtarlar kaldı. Ve hangisinin nereye açtığını bile hatırlayamıyorum. Bu bahçe kapısınındı da. Peki ya bu?
Ölümün eşiğinden döndüğüm o cuma sabahı evimden değil, ağabeyimin evinden çıktım. Çünkü evime gidemiyordum. Çünkü mahkeme uzaklaştırma emrini kocam için çıkarmıştı ama onun yerine eve gidemeyen ben oldum. Dört çocuğum ise ayrılırlarsa eve yakacağını söyleyen babalarıyla rehin kalmıştı. Dayak yemeye başladığımda henüz on altı yaşındaydım. İlk çocuğuma hamileydim. Daha o yıl evlenmiştik. Kimse bana sormamıştı. Evleneceksin dediler, o kadar. Cama niye çıktın dedi dövdü. Niye oradan geçtin dedi dövdü. Kaburgalarımı kırdığında selam verdiğim adamın hesabını soruyordu. Evi terk ettim. Ağlayınca üzüldüm, geri döndüm. Biz kadınlar aldanıyoruz. Ben de aldandım. Bıçakladığında dokuz yıllık evliydik. Uzaklaştırma kararına rağmen öldürmek için kapıma dayandığında ise on iki. Bir gün karakolluk olduğumuzda üzerinden balta çıktı. Ormana ağaç kesmeye gidiyordum dedi. Serbest bıraktılar. Çay, çay ikram ettikten sonra kağıtlar imzalatıp geri gönderen karakola neredeyse her gün gidiyordum. Bir gece merdivenlerine çöküp kaldım. Yalvardım. Bu adam beni öldürecek diye feryat ettim. Ama o merdivenlerin ilk basamağından öteye gidemedim. on beşinci yılda boşanma davası açtım. Ölümün eşiğinden döndüğüm o cuma sabahı eve çocuklarımı almaya gittim. Bir ev tutmuştum. Sonra birden o geldi. Bu evden çıkarsan seni öldürürüm dedi. Tornavidayı karnıma ve başıma saplamaya başladığında kızıma ulaşmaya çalışıyordum. Yaralanmasın diye üzerine kapandım. Yüzü kıpkırmızıydı. Gözü bir kez bile kırpmadan, gözünü bir kez bile kırpmadan sırtıma saplamaya devam etti. Ambulans gelmeden önce son duyduğum kızımın hakkını helal et sözleri oldu. Vücudumda kırk üç yara olduğunu hastanede öğrendim. Aradan sekiz ay geçti. Televizyonlara çıkıp ağlayan, af dileyen kocamı haftalar sonra tutukladılar. O güne kadar kardeşlerimle korkudan nöbetleşe uyuduk. Hala fizik tedaviye gidiyorum. Vücudumun sağ tarafında hala his kaybı var. Ama hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Dükkanımı huzur içinde açıyorum.
İki ay sonra affolacağı söyleniyor. Dışarı çıktığında yeniden musallat olacağına eminim. Devlet benim ve çocuklarımın kimliğini değiştirmeyi teklif etti. Ama kabul etmeyeceğim. Beş kişinin hayatını alt üst etmek yerine bir kişi engellensin. Korkmak çare değil, ağlayıp, ağlayıp sızlayacak vaktim yok, mücadele etmem lazım. Son mektup Türkiye'dendi. Bizlerden biriydi. Adını maalesef anlaştığım için, kendisiyle anlaşmamız olduğu için veremiyorum. Ama gerçek ve bizden. Buraya hep birlikte bir çözüm süreci başlatmaya geldik aslında. Tabii ki bir görüşmede bir çözüm olacağını hiçbirimiz düşünmedik. Bu bir farkındalık projesiydi. Ben ilk farkındalığımı beş yaşında almıştım. Babam e, evimize, şirketimize, o zaman küçük bir şirketimiz vardı. Dayak yemiş bir ablayı getirdi. Çünkü e, uzaklaştırma emri çıkması bekleniyordu. İlk farkındalığım, ilk o zaman fark ettim hayatın eşit olmadığını. İlk benim yaşamadığım şeyleri başkasının yaşadığını o gün gördüm. Aradan yıllar geçti. Bugün artık iş hayatının içindeyim. Fakat maalesef hala böyle toplantılar yapıyoruz. Ve aslında ayaklarımız geri geri giderken cesaretle buradayız. Bunun örnek olmasını diliyorum. Toplu halde hep birlikte çözüm üretilebileceğini, bu konuda erkeklerin bize yardımcı olacaklarını, onlarsız hiçbir şeyin olmayacağını, bunların hepsini özellikle erkek tüketicileri olan bir iş kadını olarak rica ediyorum ve inanıyorum. Bütün konuşmacılarımıza, özellikle buraya geldikleri için ve siz sevgili dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız, iyi ki bu kadınlar da bizler de yalnız değiliz. Çok teşekkür ediyorum.